Buna baktığımızda ben şunu söylüyorum hep. Rusya faktörünü bir kenara atmayalım diyorum. Rusya da işte o haritada gördüğümüz gibi büyük bir aslında değişim geçiriyor. Bizim Rusya'nın askeri üsleri dediği açıkladığımız üsleri vardı biliyorsun. Bir tanesi deniz üssüydü biliyorsun. Bir tane de hava üssü vardı. Şeyde. Bunların geçmişteki statüsüyle bugünkü statüsünü hiç Türkiye'de karşılaştıran oldu mu? Hiç olmadı. Eskiden bu üslerin statüsü lojistik üslerdi. Şimdi bunların her biri askeri üsse dönüştürüldü. Yani gelip ikmal yaptıkları, eğitim yaptıkları yerlerde bunlar şu anda çok daha farklı bir statüye doğru evrilmeye başlandı. Başka bir şey daha var. Aylardan beri Rusya 3 ülkeden şey istiyor. Askeri üs istiyor. Yani deniz üsleri kurmak için izin istiyor.
Hangi ülkeler?
Bir tanesi Mısır, bir tanesi de Libya. Bu ne demektir biliyor musun? Önümüzdeki dönemde kıyametin kopacağı yer Doğu Akdeniz ve Akdeniz Havzası. Yani bugün doğalgazın çıktığı, doğal yataklarının ve petrol yataklarının çıktığı yerde büyük kavga olacak. Büyük kavga orada olacak. Biz bugün şeyi konuşuyoruz ya, hep anlatmaya çalıştığımız ve basit anlamda konuşmaya çalıştığımız bir şey var, bir kavram var. Biz diyoruz ki ya burada işte geldiler ve şunları şunları yapacaklar. İşte oradan geçecek olan bir boru hattını Akdeniz'e ulaştırmaya çalışıyorlar. Tek bu şey değil ki. Tek bu değil yani. Asıl büyük kavganın döndüğü yer şu anda Doğu Akdeniz. Yani Sisi'nin iktidara getirilmesi bile Libya'daki sistemin değiştirilmesi dahi bu. Ve Rusya da bunu şu anda görüyor ve tedbirini de Doğu Akdeniz'de almaya devam ediyor askeri üslerle.
Şimdi söylediğiniz doğru.
O yüzden Suriye'deki askeri üsleri en son imzalanan, geçen hafta imzalanan askeri üslerin statüsüne herkesin bakmasını tavsiye ederim. Büyük bir atlama var orada.